Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Muscle Legend oynuyoruz. Part 2 yani kısaca. Şöyle hemen kas yapalım. Burada da Zeki var. Zeki hiç oynamadı bu oyunu.
Selamun aleyküm.
Allah senin var ya. Ah.
Sen benim abime nasıl vurursun la?
<laughs>
Öldürdüm la adamı.
Sen şey olduğu için.
Öldürdüm.
Kanka sen sana vuramadığı için ölmüştür.
Yay.
Çok küçüksün. O adam ben de öldürürüm. Ha sana geliyor.
Kanka bu oyunda takas var mı?
Kanka vur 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 vur.
Takas var mı bu oyunda?
Var.
Ha ver. Bir petin falan var mı? Ama bir kalbi.
Kanka bir tane mavi tavşanım var, başka yok.
Onu nereden aldın?
Magma Ring'i kabul edelim. Burada daha hızlı hemen kasalım.
Onu nereden aldın kanka sen?
Ha, gösteririm birazdan. Kanka bir tane elmas yeri verdi. Oradan aldım. Ben hemen arkadaşlar dünyanın en fazlasını kasıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şöyle kas yapıyoruz. Kas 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 kas. 1200 olacak. Aha. Ha. Ha. Birazcık bunu da geçebiliriz ha. Tamam hemen birazcık kasalım. Ne olacak? Ben böyle AFK bırakıyorum. Hemen şöyle. Kardeşim sürekli takas iste gönderin. Al. İki seviye tavşan. Al kardeşim iki seviye tavşanı.
Geldim.
Alo. Kanka ben de videoya başladım.
Oh. <clears throat> Ben hastayım da şey içtim. Şu var yani çalkalıyorsun.
Tamam.
Bir tane şey veriyor. Doktor böyle beyaz.
Tamam. Hemen şu şeyleri çevikliği bitirip geliyorum.
Şu an video ben
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyi kastım o kadar. 600 şey kastım, şimdi dayanıklılık kasacağım birazcık. Çünkü her zaman bizi kesiyorlar. Ha, Desert Ring hemen katılalım. Kanka sen de katılsana.
katıldım.
Kanka şu adamı alalım. Ondan sonra hemen şey yapalım. Okey? Ben keseni öldüreyim. Anladın?
Neredesin? Ha.
Benim elmas ihtiyacım var ya video. Tamam. Şu adamı direkt öldür, ondan sonra seni öldüreceğim.
Benim
Tamam. Kanka, gel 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 gel.
Nerede?
Aa karşıda. Koş koş. Arkadaşlar Zeki'nin küçük olduğuna bakmayın. Onun da bir gücü var. Sadece boyutunu küçülttü.
Buga buga mungaga yusinda yoroni.
Kes. Gel kanka.
Dur beni.
Gördüğünüz gibi bir.
Kanka bana da 500 geldi.
Ne? Arkadaşlar şöyle hemen dayanıklılığımızı kastık biraz. Şimdi gidip şey yapacağız. Kutumuzu açacağız. Kanka kutu nereden açılıyordu lan?
Hangi kutu?
Kanka şey işte.
Ha şey mi?
Aha.
Şu pet.
Aha.
Kanka valla bilmiyorum ki. Benim bildiğim tek yer şuradaki.
Ha gördüm tamam. O vuran sen miydin?
Hayır.
İnşallah.
Kanka ben şey yerindeyim. Bak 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 ben buradayım.
Ha. Kanka yardım et yardım et.
Adam öldürmeye gelmiyor ki seni.
Adam elini kasaran bize uzatsa öleceğiz.
Hakikaten lan. Kanka benim bildiğim tek burada. Senin petin daha güçlü mü?
Yo.
Yok. Aa benim petim daha güçlüymüş lan.
Sen hangisini çıkardın?
%10'luk. Ama ben bu adama şey yani 2 veriyor, artı 2 veriyor o. Adamla ticaret yaptık bana artı 15 dayanıklılık artı 112 hasar veriyor. <clears throat> Ama bir rebirth atmam lazım.
Tamam.
Yani takamıyor.
Kanka bir trade atsana bakayım. Neyse. Hemen renk geldi. Ha gene ben ölürsem sevinirim. <laughs> Aa kanka şimdi ikimiz de öleceğiz.
Yok adam var.
Kanka karşıya baksana. Şuraya bak şuraya. Şuraya.
Ra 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 ra.
Adam içimizden şöyle zor yapacak bizi.
Kanka bu da içecek. Bak şu MRB'ye bağ var ya.
Hı.
O da edecek.
Hı. Eder mi? Kanka, takımız takım takım. Ya şu adamları geberteceğiz. Aa.
Kanka öldü.
Hı, sen niye beni öldürdün?
Ben öldürmedim ki geri zekalı. Affedersin ama.
Oğlum ikiniz de çok benziyorsunuz. Ben ne yapayım?
İkiniz de çok mu ben? Allah aşkına benim kıyafete bir baksana. Bir bakar mısın lütfen? Bir bak.
Kıyafet bok götürüyor.
Bak Allah aşkına bak. Benim karakterim bu.
Kanka incecik olduğun için olabilir mi?
Anla.
Tamam lan, büyük oluyor.
Ne şamarlayacağım seni. Ya oğlum sol lan.
Max
Komik şey seni. Ananı.
<laughs> adam. Adam çok güçlü mübarek.
Oha.
Adamı öldüremedim mübarek.
Allah. Her şeyim açık görünüyor.
Kod var mı la burada?
Yok.
Aga be.
Kanka şu adam benim.
Öldürdüm. Seni öldüren adam vardı ya Bücür. Onu öldürdüm.
Kanka amacım benim şu an bir yerden bir yere ulaşmak. Arkadaşlar yemin ederim 600 hız. Yemin ederim 600 hızım var. Ama şunları gebertmek istiyorum.
Kanka boyunu küçült.
Kanka bu sefer çubuk gibi oldu.
Sıfır yap. Hızın aynı dursun. Belki bir işe yarar.
600 hızım var lan benim. Bakın arkadaşlar 609 hızım var. Boxing'e katıl.
Bir tane adam var. Hatta iki tane var. Aa!
3.
Ne?
Emba baremba ramba.
Bak kanka bana mor ejderha verdi adam. Bak şuradaki var ya birinci seviye diye.
He.
Ama bende beşinci seviye.
İki pete takas yapar mısın?
Hayır. Anam.
Niye yapmazsın?
Yapmam çünkü benimki daha değil.
<laughs> Tamam biraz da öyle bir güçleneceğim. Kafanı seni de kafana da şimdi monkey yürü git. Allah'ım yarabbim ya.
Kanka bak ticaretten sana takas atıyorum.
Yes.
Bak adam bana bunu verdi.
Ha, onun yerine şu anda kullanabileceğin iki pet vereyim.
Hayır.
Daha hızlı gelişirsin.
Hayır.
Hadi hadi.
Hayır.
Ama lütfen.
Hayır. Lan sen zaten 2 dakikada gelişirsin ki. Yani benim ihtiyacım var.
Kanka benim de rebirth atmam lazım.
Burada kaç 10K mı istiyor ya?
Kanka bir tane kaya var, ona gel.
İsteklerden şöyle takas yapacağım. Kimse benimle takas yapmıyor. Hı? Meşgul, meşgul. Niye? Sen niye meşgul oldun lan? Eh. Yarışa niye katılmadın lan?
Kanka ben dayanıklılık kasıyorum. Ya beni bir salın lütfen, beni bir salın ya.
Kanka beni canavarla... Sen
Oğlum mal herifleri sal beni mal. Gene şamar atıyor gidiyor ya geri zekalı. Kanka neredesin?
neredesin?
Kanka sen şu an normal haritada mısın?
Evet.
Kanka hani büyük bir sahil var, oraya gel.
Tamam geliyorum.
Sal beni adam. Ya Rabbim delireceğim ya. Orada mısın? Sahilin orada mısın? Ha gel. Ha şu kayada dayanıklılık kasacağız.
Tamam.
Ama şu adam var. Kas kas kas.
Anam. Ya kanka.
Heh.
Niye öldürdün?
Ben öldürmedim ki. Şu an şey kasıyorum kanka, dayanıklılık hemen. Ya bir git bir git adam, bir git bir git. Boru gibi sokacağım şunu artık, bir git la. Gel işte orada dayanıklılık kasacağız. Öyle öyle gücümüzü arttıracağız. Kanka katılma katılma.
Tamam.
Dayanıklılık çok önemli. Bak canın artıyor, görüyor musun?
Kanka benim canım azalıyor.
Kanka canın arttığı için canın azalıyor.
Canım arttığı için canım niye azalıyor? Ben ölüyorum ki tekrar ölüp ölüp oraya mı geleyim ben?
Ne yapabiliriz?
Niye ölüyorum hakikaten ya?
Kanka büyük bir ihtimal hani ona vurduğunca canın azalıyor. Ay canın yükseliyor.
Lan yükseliyorsa niye ölüyorum?
Ha canın yükseldi ne ama neyse vur kanka.
E vurunca benim canım gidiyor.
Kanka bekle dolsun ondan sonra vur.
Bunu
Öyle yapacağız.
Kanka bak şöyle bak. Bunu yumruklamak için 100 dayanıklılığa ihtiyacım var diyor. Dayanıklılığı nereden görüyoruz ki?
Bakalım.
Senin 100 dayanıklılığın var. Ondan dolayı yapabiliyorsun.
Sal beni tamam abi. Ben hemen şöyle video durdur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sonuna geldik.
Tamam.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi.